O kahveyle oynuyorum. Üstümle eşittim. Ee, bugün özel olsun. Ama yine de değiştireceğim. Sabah yağı yapmıştım bunu. Dün, dün yapmıştım. Yine yine de değiştireceğim. Ben gün değiştiriyorum. Hadi ne yapak küslüyorum. La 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 la. Dönüyor. Ceviz lan ne mi yapıyorsun? Ceviz benim parmağım diyor. Arabası yiyem bırakıyorum çünkü evde ekleyeyim. Hepsi yemek istemiyorum. Sonra iyi oluyor. Seni dileyim. Sabah. Sabah ol. Sabah ol. Evet, evet sesim. Hakan da şey yapabiliyor mu? Sabah olabiliyor mu ayı? Hiçbir şey olmadı lan. Han, Hakan'a bu da bir şey yapıyordu. Şeyler oluyordu. Bana ne ya? Sağa bak, sağa bak, ol, sağa bak, ol. Sağa bak ol. Ben gidiyorum üstümde işiteyim valla. Dananana. Tap şurada işiteyim. Üstüm ne yapsam? Şimdi geziyorum. Hmm. Başka bir şey yok ki ya. Robotlu bir şey alacağım oraya. Bunu alacağım. Başka. Lan gülünce geldi anla. Ha ben başka bir şey açmışım lan. Hmm. Kara değil olsun yanımda. Kıraç olsun. Tabacı var zaten tabacıysa. Hmm. Şunu kaldırayım. Bitti mi lan? Tamam, çantala geleyim.
Ben kendime bir tane kanat alacağım. Kanat. Şu neymiş ya? Erkektim de. Sevmem. Sevmem. Sevmem ya sevmem. Ne soruyorsun bana? Ne ne sağlıyorsun bana? Kulaklık yüze. Şaka kulaklığı çıkartayım. Bunu yüzüzü çıkartacağım. Ben şu kakayı alacağım. Hmm. Ya da da adamı alsam ya. Aldım gitti. Kılıcı alamam. Bunu, bunu da şişeyim. Ee, kakayı da alacağım. Cevize nereye bakıyorsun? Bu da sonunda.
Ceviz senin yanında mı?
Ayı.
Ceviz.
Lan yüzü çekiyorum bu da.
Ceviz. Enes yanında mı bak?
De bak yemedim vallahi ya.
Bilmiyorsun değil mi?
Vallahi bilmiyorum.
Ceviz.
Ceviz anne. Bu ne? Bir ay altı ay giymiyorum blok havaya. Bunun şey oyunum yaşarmış. Şeye çıkacağız ne ne ya? Korktum. Sen buldun mu? Şaka nerede saklandın? Hmm, ben geziyorum. Sokak sokak gezen. Saç. Aha. Cool kafa. Ha şu. Şu yüzü olan mı? Şu neymiş ya? Şeytan yüz. Tam bunu aldım. Almayayım ya.
Bu ne? Bu neymiş lan? Hiçbir şey olmadı. Dur. Ne? Hiçbir şey anlamadım ya. Hmm. Şu yakışamam bana. Sıkışmaz. Ama ben şu şeysi kaldırmadanmış mıyım ya? Şu korkuyu suyu. Kal. Hiçbir şey anlamadım da bu de. Hmm. Şu yakışamam bana. Benim kendim, kendim krallık yüzü. Aman ya. Aman ya. Tam ben kaçta kalmıştım? Yanlış şeye bastım. Kullanlık tatak. Bu neymiş lan? Tamam bu olsun güzelmiş. Hmm. Atçı oluyorum. <laughs> Şaka şaka. Cesaret ben sevmem. Pusalılık böyle bir şey varmış. Yok. Şu mu? Güzel mi? Yok. Krallık yakışmadı. Yakışmadı bir şeyle asla asla giymeyeceğim. Mük mük. Mük mük. Küçüklüğe geleyim.
Hmm, nom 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 nom. Çok hiç gözükmüyor zannım, onu alayım. Üf, aptal yatıka benzedi. Şu yatık var. Şey, yatık. Bir gün yatık yapak. Ya da yapak mı? Yatık olursa onu yapacağım ben. Ama ben yoluma kendim katilimi yapıyorum. Gece, gece katilim bunu yapsam mı ya? Yapsam yüzü olur mu? De bu oyun Lokave'de geçecek. Şu benim katilim. Görüyorsunuz zaten Lok Lokave oyundaki beyazsız. Bunu değiştireyim. Bunu kayıt yapıyorum. Ama tabii asker lobosu, bayağı loboslu. Bunun için başka şeyler giyeceğim. Katiller giyeceğim. Şey, ge gerçek karakterim şunu giydiremiyorum. Attım da bu. Tik tak tik tik tak. Attım bu. Buna lobus şeyle. Bunun işe bakıyorum bunlar. Lobusla değilse baş şuna bakıyorum. Bu tekte bu lobusla da değil. Ama başka lobusla bakmış. Ben iyi doğru doğru iyi baktım. Hı. Olsun mu? Dın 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 dın. Bak, bunu başka lobuslu bir şeylere bakıyoruz. Oha çok güzel oldu senin. Bunu sevdim. Mük mük. Ama daha güzel şeyler var ama bakıyorum. Yok yani. Ata geçeyim. Bu olamaz. Mük mük la mük. Tab oldu. Zatenim. Oldu bence. Ama şey kötü oldu ya.
Hmm. Bir bulamadım ya. Hmm. Sessiz, sessiz kaldım ya bir. Kimisi ya? Hmm. Hepsi de işittim. Ben ne soruyorsun? Herkeste bir şey var mı? Vay vay, katilim ne oldu? Altı ay giymedim şeyi. Ne ne giymedim de yiyorum içeri. Baru baru baru. Evet arkadaşlar. Ee, okul açma on dört gün kaldı. Az kaldı işte. Bunun için pek evde çekemem. Okula tabii. Okula sor. Okula keşke açık olmasaydı. Güzel olmaz mıydı? Her gün yedi çekerdim ben size. Belki gece de okul olmaz. Bunlar direkt şey oldu. Direkt ölünüyoruz. Yazık arkadaşlar, size şey istiyorum. Kaça, kaça diyorsunuz? Söyleyebilir mi? Ben iki. İkiye yetiştim. Gece gayet bunu yapacağım. Çünkü yüzde. Belki şey yapamam. Ee, şu şeyi. Şu askere bu. Askeri belki yapamam. Robux'um yetmez. Çünkü hepsi Robux'lu. Bütün paramla biter.
Bam bam bam. Yine zaten bu. Şurada. Daha. Hankana görmüştüm. Buna basıyorsun. Zombi anla şey oluyormuş. Bunu ben nasıl yapıyorum bilmiyorum. Evet tamam yaptım. E seni. E senin ne oldu? Ne ne oldu seni? E ne oldu? Sabrım bozuluyor. Anlamadım ben bunu ben. Birisi gelecek bunu bir şey yapacağım. Çocuk şeysi çıkartmışım seni. Bak zıplıyor. Da na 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 na. Yeni zombi. Sepette zombi. Ya. Şimdi çocuk da var. Çok tatlı. Ya çok tatlısın çocuklar. Nereye bak eke. Çarpmış. Pam pam pam. Oha be. Sepet değişti mi? Anda na na na. Na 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 na. Selam abi. Selam abi. Kaçışıyorlar. Arkadaşın geliyor. Arkadaşın geliyor. Şu sepeti. Alıyor şu sepeti. Dev sepet alması başka bir şey oldu da. Hmm. Şeyi alıyor.
Be happy, be happy, be happy, be happy. Yeah! Yeah. Happy day, fun day. Happy day, fun day. Happy day, fun day. Happy day, fun day.
Bir arkadaşlar ne oldu ben de anlamadım. Sepeti alıyor, koyuyor. Siz de çıkartıyor. Çok koyuyor. Boşa boşa. Şurada eli yapmak yazdırıyor. Elli elli kaldırmamışlar. Kaldırmışlar. Eski ele. Hepsi kaçış vardı burada. Ya ya. Bebek de kaçış ya. Ya.
Gizli giymek yiyorlar. Hapise. Birisi. Bunu alıyorsun. Arkadaşı koyuyorsun. Giyiyor bu. Lisası. Zıplıyor zıplıyor. Bir de boşa boşa yiyor yazıyor size. Bunu alıyor. Z Z la la la. Böyle yapabiliyor. Şöyle. Böyle. Bak böyle giyebilirsiniz. Hapise giydim. Ya dedi ben suçlu değilim. Geç. Geç geç, bir şey olmaz. Ha ha ha. Seni yakaladım gel. Gel seni çıkartıyorum gel. Lan gel. Hatta ka. Oyunda eğleniyor. Çıkmak istiyorum gel. Gel. Gel seni çıkartayım.
Happy day, fun day. Happy day, fun day.
Böyle şeyler olmuyormuş.
Happy day, fun day. Happy day, fun day. Happy day, fun day. It makes me want to sing.
Oyun eğlesi bulduk. Şok şok haber. Çok sağ ol. Çıktım. Evet diyordum. Şarjım bitiyor. Oyunum fena donuyor. Kaç çıkamıyorsun. Tamam gel gel. Gel. Sınavı belanı versin ya. İyice de soktun. Lan şunu oluşaya. Gideyim şu kapıyı açayım daha iyi ya. Hadi görüşürüz. Lan kapatamadım ya. Hadi. Hadi git. Hadi. Hadi. Abi. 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 Abi kapıyı aç.
Gel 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 gel. Gel. Lan, lan dondu oyunum. Gel gel babana gel. Gel babana gel. Gel. Lan gel. Lan gel. Gelme lan. Gelmesen gelme. Gelmiyorsun gelme lan. Abi istiyor musun? <laughs> Adam fake atıyor. Ne asla asla sokamasın çocuk. Anam anne hoş anne hoş. Gel. Bir yak bir yak bir yak lan bir yak bir yak beni. Bir yak beni. Abi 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 sen istemiyorum. Hatta la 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 la. Hadi sana. Oyunu el ele. Gel. Gel lan. Gel. Tuvalete yapma lan. Tuvaletinde ne yapıyorsun koçum? Tuvaletinde ne yapıyorsun koçum? Lan, lan gel şuna. Lan gel şuna. Lan gel. Gel lan. Ha ha ha. Seni çıkartmayacağım burada asla. Koçum. Beni biliyor musun koçum? What the kaf koçum. Koçum. Çok yat koçum. Burası çok yat koçum. Koçum. Çok yat burası koçum. Koçum. Usulüm var kafana. Abi. Abi sokma. Giy şuna. Kapı açılmıyor. Sen bana, bana sokunma böyle şeker. Saygı. Abi saygı. Saygı. Abi, abi, abi affet, abi, abi, abi. Lan lütfen. Adam ölmüyor lan da giyeyim şurada halim ben. <laughs> Abi ya, abi kapıyı açsana mı? Abi, abi kapıyı aç. Siliniyor Enes. Enes siliniyor. Enes can siliniyor. Saat olmuş lan. Ve kaç kaç saatte yedi çıkıyor. Adam nerede lan? <laughs> Fuck attım sana. Fuck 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 attım sana. Ajana geç kaçabilirsin bu. Abi? Abi, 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 abi kapıyı açma. Kaçma. Kaçma burada. Abi şko diyeceksin bana. Kapı kilitli. Kapıyı açayım. Selin ne oluyor? Deli hapiste kaçacağım valla ben ya. Sizi bekleyeceğim. Bug'ı, bug'ı. Atmamıştım bu şey. Gel kanka çık burada.
Lan karnım aç lan dayı. Sabah yemek yemedim. Tek mısır yedim bu da. Oyun bak. Arkadaşlar ya da sonuna geldik. Görüşürüz.